Arkadaşlar selamlar hepinize. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım her şey yolundadır. Biliyorsunuz koronavirüs varken maalesef çekimlere devam edemiyoruz. Biz de haberlerle, yeni çıkan otomobillerle sizlerin karşısına çıkmaya çalışıyoruz. Bu kez konumuz Audi'nin A üç sedanı. Biliyorsunuz ikinci nesliyle A üç sedan karşımıza çıktı. Biliyorsunuz geçen hafta Çin pazarı için çıkartılan uzun aks mesafeli A üçü zaten görmüştük. Hani üç aşağı beş yukarı bu otomobille benzer bir şey bekliyorduk. Model bizi şaşırtmadı ve ta- yeni tasarımıyla karşımıza çıktı. Şimdi ben ilk otomobile baktığımda ağabeyi A dört ile büyük oranda benzerlik görüyorum. Özellikle far grubunda kaş yapısı ve L E D gündüz aydınlatmalarıyla birlikte otomobil ağabeyi A dörde fazlasıyla benziyor. Biliyorsunuz önceki nesilde daha yuvarlak hatlara yer verilmişti ve burada ise daha keskin detaylar görüyoruz. Özellikle büyük bir ön ızgara ve marka logosu burada yerini alıyor ve akabinde tamponlarda, motor kapağının üzerinde keskin hatlar bolca kullanılmış. Daha geniş havalandırma ızgaralarına yer verilmiş ve bu detaylar oldukça otomobili iddialı bir tasarıma itmiş durumda. Şimdi model yeni güncellenmiş M Q B Evo platformu üzerinde yükseliyor ve eski nesile göre kırk milimetre daha uzun, yirmi milimetre daha geniş, on milimetre daha yüksek olarak tasarlanmış. Modelin bagaj hacmi ise dört yüz yirmi beş litre olarak belirlenmiş durumda. Modelde yapılan ufak değişimlerle birlikte sürtünme katsayısı sıfır nokta sıfır dört oranında iyileştirilerek sıfır nokta yirmi beşe kadar düşürülmüş. Şimdi otomobilin dış tasarımının yanında iç tasarım da acayip ilgi çekiyor. Ben kokpite baktığımda benim için ilk dikkat çeken detay direksiyonun sağına ve soluna konumlandırılmış klima havalandırmaları oldu. Yani böyle çok yakın olarak kombine edilmiş. Bunun sebebi de aslında hemen direksiyonun sağındaki ızgaranın hemen altında büyükçe bir ekrana yer verilmiş. Yani biliyorsunuz yeni modellerde çift ekran teknolojisi artık kullanılıyor ve içeriği dijitalleştirme konusunda en büyük destekleyen detaylardan bir tanesi de bu çift ekran teknolojisi. Gösterge paneli on nokta yirmi beş inç olarak tasarlanmış. Hemen yanındaki multimedya ekranı da on nokta bir inç olarak tasarlanmış. on nokta yirmi beş inçlik ekrandan otomobilin bütün detaylarına ulaşabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu gösterge paneli ve multimedya ekranı yerleşimini A yedide ve Q sekizde görebiliyorduk. İçeriye fazlasıyla dijitallik anlamında çok şey katıyor bu iki ekran. Multimedya sistemi ise on nokta bir inç olarak tasarlanmış. Yine kontrol oldukça kolay ve Audi A yediden ve Q sekizden hatırlıyoruz. Kontrol fazlasıyla kolay. E, hemen altında klima kumandalarına yer verilmiş ve hemen altında bir eşya gözü gözümüze çarpıyor. Start stop butonu hemen bu eşya gözünün gerisine konumlandırılmış ve hemen gerisinde ise işte Golf modeliyle böyle adeta şaşırarak baktığımız Vites seçicisi burada yerini almış durumda. Böyle şartel şeklinde vites seçicisini hemen burada görüyoruz. Kokpitte girintili çıkıntılı bolca hat kullanılmış ve alkantara döşemeler var. Yan destekleri fazlasıyla iyi olan koltuklar var. Bu da kokpiti fazlasıyla iddialı kılmaya yetmiş durumda. Peki yeni Audi A üç sedan hangi makinelerle gelecek? Tabii ki T F S I ve T D I makinelerle gelecek. Burada otuz beş T F S I adı altında bir nokta beş litrelik turbo benzinli bir makinenin yer alacağı biliniyor. yüz elli beygir güç üretecek ve yedi ileri çift kavrama şanzımanla kombine edilecek. Bunun yanında dizel isterseniz eğer iki litre bandında maalesef alabiliyorsunuz. iki litre hacmindeki motorun gücü ise yüz elli beygir seviyesinde. Hibrit kombinasyon olarak otomobillerde mild hibrit teknolojisi kullanacak. Audi A üç sedanla ilgili anlatacağım detaylar böyle arkadaşlar. Benim anlatmadığım detaylar kaldı mı bilmiyorum. Kaldıysa eğer alt tarafa yazın. Bir de A üç sedanı siz bu tasarımını nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarınızda alt tarafa bırakmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. İlk çıkan videolardan haberdar olmak için ise zil butonunu lütfen aktif edin arkadaşlar. Bir başka konuda, bir başka haberde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.